Bırakmıyorum o hayvanları. Kapımdan kimse köpek alamaz benim. Bunu beynine sok.
Madem yerlisiniz, millisiniz, milliyetçisiniz, hodri meydan.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Valla öncelikle şöyle söyleyeyim, benim ülkem dünyanın en güzel ülkesi, insan da dünyanın en güzel insanı, güzel ülkemin güzel insanlarına buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ülkenin gündeminde ne var? Ekonomi var. Yani herkes perişan durumda. İnsanlar geçinemiyor. İnsanlar bir ay boyunca çalışıyor, aldığı maaş kiraya yetmiyor. Yani asgari ücret on yedi bin T L, en kötü kiralar, en ucuz kiralar yirmi bin T L. E bunun yanında elektrik var, su var, doğalgaz var, yeme içme var. İnsanlar hiç yani birikim yapmayacaklar mı çocukları geleceği için? Yani insanlar e, fakir, yoksul, yokluk içinde yaşıyor. Yani meyve sebze her şeyin kilosu yetmiş seksen T L, yüz T L olmuş. Yani insan ne meyve sebze alabiliyor, ne bir koli yumurta alabiliyor, ne ya bir artık eskiden hani aileler, babalar, anneler beş tane karpuz, on tane karpuz alırlardı. Karpuz şu an değil yarım, çeyrek satılıyor ya. İnsanlar artık çeyrek karpuz alıyor. Yani çeyrek karpuz alacak durumları bile yok insanların. Yani insanlar hani eskiden pazara gittiklerinde manava hani beş kilo, on kilo elma alırdı, erik alırdı, meyve sebze alırdı. Şimdi bir kilo alıyor, yarım kilo alıyor ya, taneyle alıyor insanlar artık. Çünkü insanlar geçinemiyor. Yani gerçekten ben bazen misafirliğe gidiyorum, görüyorum. Yani eskiden hani biz Türk halkı vatandaşlar misafiri severiz. Hani misafir geldiği zaman da her şey önüne koyarız. Ama şimdi mesela bir misafirliğe gidiyorsun, kuru çay getiriyor sana ya. Hiçbir şey yok. Yani ne bir meyve getiriyor yanında, ne bir kuru yemiş getiriyor. Hani sadece kuru çay. Hani artık insanlar çay bile getiremiyor. Yani gerçekten ekonomi çok kötü. Yani artık insanlar çocuklarını evlendiremiyor da. Yani evlilik yani bir milyon T L'yi geçmiş bir genç evlendiği zaman. E buna hangi baba anne çocuğunu evlendirebilir bu koşullarda? Yani ülkenin e, şeyinde ekonomi var. Gündeminde, gündemi ekonomi. E, yani yabancı mülteci gündemi de var. Yani bizler Türk halkı vatandaşlar ırkçı değiliz. Ama ne yazık ki yani ya geçen gün yani ben Eminönü'ne gittim. on kişiye adres sordum, onu da yabancı ya. Onu da yabancı. on kişiye adres sordum, onu da yabancı ya. Ya olacak şey mi ya? Olacak şey mi? Ya bir tane on kişinin arasında bir tane Türk çıkmaz mı kardeşim ya? Ya on kişi de yabancı ya. Diyor vallahi abi ben Türkçe bilmiyorum. Yani ya on kişi, on kişi abi, on kişi, onu da yabancı ya. Ya bir tane Türk çıkmaz mı ya?
Ya beş, ne diyeyim abi ben şimdi? Ya biz dediğim gibi biz ırkçı değiliz. Biz dünyanın en değerli güzel halkıyız kardeşim. Türk halkı vatandaşlar, vatandaşlarımız zaten biz iyi bir halk olmasaydık biz milyonlarca yabancı göçmene kucak açmazdık. Yıllardır, on yıldır yani yabancılara şey yardım etmezdik. Ama ne yazık ki yani getirmişler on milyon, on milyondan da fazla, belki yirmi milyon, bir de kayıt dışı olanlar var. Ya kardeşim, bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bu ülkenin sahibi de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Çanakkale'de savaşan dedelerimizdir. Halktır, millettir ya. Ya sizler sadece bu ülkenin insanların hizmetkarısınız, hizmetçisiniz ya. Ya bir şey yaparken, bir adım atarken halka, vatandaşa soracaksınız. Yapalım mı, yapmayalım mı? Kendi kafanıza göre hareket etmeyeceksiniz, tamam mı? Ya gel de sinirlenme kardeşim ya. Gel de sinirlenme. İşte ülkenin gündeminde dediğim gibi ekonomi var, yabancılar var. Ya biz yabancılara da karşı değiliz. Yani on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin gelsin. Ama yani kontrollü şekilde gelsin. O elli bin, yüz bin kişi de kontrollü şekilde. Sorunsuzlar gelsin. Böyle serseri, psikopat, sapıklar, katiller gelmesin. Yani çoluk çocuk, yaşlar, aile gelebilir. Ya getirmişler on milyon, yirmi milyon kardeşim ya. Zaten biz fakir bir ülkeyiz. Biz geçinemiyoruz. E bir de e, ülkenin gündeminde e, sokak köpekleri var. Yani sokak köpekleri var. Birkaç tane şahıs zat çıkmış. Diyorlar ki sokak köpeklerini öldüreceğiz. Yani uyutacağız diyorlar. Yani uyutacağız ne? Yani öldüreceğiz diyorlar. Kardeşim siz kimsiniz sokak köpeklerini öldürüyorsunuz ya? Kimsiniz kardeşim? He? Bunu da vatandaşa sorun. Türk halkı vatandaşlar çoğunluk ne diyor? Sokak köpeklerini öldürmesini istiyor mu? Sizin canınız can da sokak köpeklerinin canı patates mi? Kardeşim patlıcan mı? Ne kafanıza göre karar veriyorsunuz sokak köpeklerini öldüreceğiz diyorsunuz? Toplayın, barınaklara götürün kardeşim. Bir şeyler yapın. Devlet yaşatır, öldürmez. Anlatabiliyor muyum? Yani şunu söyleyeyim. Sokak köpeklerini değil, sapığı uyutun, tamam mı? Sapıkları uyutun. Tecavüzcüleri uyutun. Sübyancıları uyutun. Hırsızları uyutun. Katilleri uyutun. Ahlaksızları uyutun.
Senin vergin.
Sokak hayvanlarına dokunmayın. Yasayı geri çekin. Aklınızı başınıza alın. Biz hayvanseverler olarak sizin karşınızdayız. Bu yasanın karşısındayız. İstemiyoruz, tamam mı? Bu yasayı geri çekin. Sokak hayvanlarına dokunmayın.
Ben de Suriyeli'ye maaş ödemek istemiyorum burada.
Tamam mı?
Allah Allah.
Yani vatandaşa sorun. Vatandaş eğer sokak köpeğini öldürmesini istiyorsa, tamam mı?
Sen sus, ağlama.
Yani kafanıza göre hareket etme kardeşim. Biz Türk halkı vatandaşı olarak vicdanlı bir halkız. Hayvan severiz. Sokak köpeklerin öldürmesini istemiyoruz. Bizim canımız can, onların canı da can. Kısırlaştırırsınız, hayvan barınakları yaparsınız, orada toplatırsınız, tamam mı? Siz bu ülkenin sahibi değilsiniz, kurucusu da değilsiniz. Sizler hizmetkarsınız. Aklınızı başınıza alın, kafanıza göre hareket etmeyin. Tamam mı? Kafanıza göre hareket etmeyin.
Bu ülkede kararları sen veremezsin. Bizim paralarımızla oradasın. Bu insanların söz hakkı var. Bırakmıyorum o hayvanları. Kapımdan kimse köpek alamaz benim. Bunu beynine sok.
Ya bir de, bir de,
Sok, kimse benim kapımdan köpek alamaz. Ben bir sürü sokak köpeği besliyorum. Hiçbirini alamazsın. Sıkıysa gel al. Sıkıysa gel al.
bir de, bir de şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var. Her gün kadınlar cinayete kurban gidiyor ya, her gün. Her gün iki üç tane, dört beş tane, on tane kadın cinayete kurban gidiyor. Ya kardeşim, bu kadın cinayetleri niye durdurmuyorsunuz ya? Niye durdurmuyorsunuz? Erdoğan, İçişleri Bakanı, bütün bakanlar, milletvekilleri, iktidar. Yani siz devlet değilsiniz kardeşim. Devlet Türk halkıdır, vatandaşlardır. Kadın cinayetlerini durdurun. Önüne geçin. Çocuk taciz tecavüz olaylarını durdurun. Önüne geçin. Tamam mı? Sizden bunu istiyoruz. Sizler yüz binlerce T L maaş alıyorsunuz. Emekli maaşı alıyorsunuz. Vat, Türk halkı vatandaşlar bir ay boyunca tekstilde, fabrikada, inşaatta, madende çalışıyor sabah akşam gece gündüz. on yedi bin T L alıyor. Emeklim kırk elli yıl boyunca çalışıyor. on bin T L alıyor. Sizler yüz binlerce T L maaş alıyorsunuz. Yüz binlerce T L emekli maaşı alıyorsunuz. Ya bu adalet mi ya? Adalet mi kardeşim? Bu büyük haksızlıktır. Bizler asgari ücretle çalışıyorsak, tamam mı, geçiniyorsak sizler de asgari ücret alın, tamam mı? Bakalım siz geçinebiliyor musunuz? Hadi hodri meydan. Madem yerlisiniz, millisiniz, milliyetçisiniz, hodri meydan. Çıkın deyin ki biz yerliyiz, milliyiz, milliyetçiyiz. Ülkemiz kötü bir dönemden geçiyor. Biz de on yedi bin T L alacağız. Biz de asgari ücret alacağız. Emekli on yedi bin T L alacağız size deyin. Erdoğan, sana söylüyorum.
O kadar doluyum ki.
Bütün AK Parti milletvekili, bakanlar size söylüyorum. Siz de asgari ücret alın. Hadi o zaman sizi alkışlayalım diyelim.
Gel kız gel konuş.
Gerçekten yerlilermiş, millilermiş. Tamam mı? Ya insanlar geçinemiyor, geçinemiyor. Kardeşim geçinemiyor.
Bak sigortalı çalışıyorum. Benim yatan brüt maaşımın neredeyse yarısı devlete vergiye gidiyor. O kadar para kesiyorsunuz ki yok sigortasıydı, yok vergisiydi. Ben o hayvanların parasını ödüyorum zaten.
Suriyeli'ye de ölüyorum. Suriyeli'nin parasını benim maaşımdan kesiyorsun. Vermiyorum hayvanları.
Kardeşim son olarak şunu söyleyeyim. Biz son olarak şunu söyleyeyim.
Kısaca alalım, keselim sonra.
Son toparlayayım.
Çok kalabalık.
Biz hiçbir partili değiliz. Biz devletiz, halkız. Ülkemizin güzel olmasını istiyoruz. İnsanlarımızın iyi şartlarda refah içinde yaşamasını istiyoruz. Sadece bu. Ülkemizin iyi olmasını istiyoruz. İnsanlarımızın iyi şartlarda refah içinde yaşamasını istiyoruz. Biz sadece bunu istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.